Herkese tekrardan merhaba. PAM firmasından Sefa Kolaylı ben. Eray Akgüneş arkadaşımız. Eski videolardan zaten Eray'ı tanırsınız. Eray de bizim satış müdürümüz. Bugünkü araç içi sohbetlerimizde Ford Ranger'larla ilgili birkaç şey konuşmak istiyoruz. Daha doğrusu biz Eray'la istişare yapalım. Siz de bize misafir olun istiyoruz. Şu an içinde olduğumuz araç 2015 model 4x2 Ford Ranger XLT modeli ve manuel bir araç. Ben daha önce hiç Ranger'ın manueline binmemiştim. Bu aracı kendimize almıştık. Onda bindim ama manuel de keyifli. Yani özellikle karda ben keyif aldım. Yani vites elinde falan ne bileyim. Yani biz otomatiğe zaten şurada yeni bir 10 senedir falan aktif geçiş yaptık. Ondan önce hep manuel vardı. Ben de çok uzun zamandır hiç manuel araba kullanmamıştım ama bir keyifli geldi. Yani eskiye döndük. Güzeldi. Çok eğlenceli. Tabii otomatik konforlu yani. Şimdi bu aracı yaptık. F150 dönüşüm yaptık. Bu araçta farklı bir tavan sepeti uyguladık. Bifix marka. Yani gerçekten güzel işler yapıyorlar. Tanıştık. Bu konuda nasıl bir şey yapabiliriz dedik. Birlikte bir çalışma yaptık. İlk defa da bu aracı kendi aracımıza uygulama yaptık. Ben bir 10 gündür falan aracı aktif kullanıyorum. Diğer tavan sepetlerine nazaran söyleyebileceğim şey şu. Birincisi araçta gerçekten güçlü duruyor. İkincisi de rüzgar sesi yok. Şimdi bu tip araçlarda zaten lastikler büyüyor, araç yüksek. Yani Ford'ların yalıtımlarını da ben çok fazla beğenmiyorum. Bir de o eklenince arabanın içinde, yani kabinde çok gereksiz bir ses var. Hani bir de bunun üstüne sepet falan eklediğimiz zaman rüzgar sesinden arabanın içinde durulmaz hale geliyordu. Yani artık müzik açmak falan da yetmiyordu. Ama bu sepetin tasarımından dolayı ön tarafındaki eğim olsun, ne bileyim arka taraflarındaki alanların, yani rüzgar geçirecek, ses yapacak alanların kapalı olması gerçekten çok hoşuma gitti. Yani rüzgar sesi yok denebilecek kadar az. Yani demir tasarımlarda şu ana kadarki rüzgar sesini en minimuma düşüren sepet şu an bu bizim aracımıza uyguladığımız sepet.
Aracın üstünde bizim Kumho lastiklerimiz var. Yani Kumho lastikler MT lastik. Güzel. Yani çamurda denedim. Çamurda çok başarılı. Yani onu söyleyeyim. Karda o kadar başarılı değiller ama çamurda gayet başarılı. Yani Eray lastik işinden daha iyi anlıyor. Yükseltme ve lastik konusunda. Ben AT taraftarıyım. Çünkü ben şehir içi kullanıcısıyım. Daha çok şehir içi kullanıma. Ha ben şöyle söyleyeyim. Yani varsa durum hem AT hem MT lastik alınabilir. Daha güzel ama tek lastik seçimimiz olacaksa AT lastik benim seçimim. Görüntü olarak MT daha güzel. Ama bu konuyla ilgili Eray benden çok daha tecrübeli, çok daha iyi biliyor lastik konusunu. Eray, MT mi AT mi? Ve hangi marka? Biz çünkü birçok markayı denedik. Yani bunların hepsinin tedariğini Eray sağlamıştı. Birçok marka denedik. BF'sinden General'ine kadar. Hankook'tan Kumho'ya. Hepsini denedik araçlarda ve kullandık. Yani baktık ne olduğunu ki doğru bilgi verelim. Kendimizce doğru bilgi, yani evrensel kabul edilmiş bir doğru bilgi değil tabii ki de. Ne diyorsun Eray lastik konusunda?
Evet abi, lastik konusunda ben aslında MT'ciyim diyebilirim. Çünkü o lastiğin heybetli duruşu, deseni F150'ye daha çok yakıştığını düşünüyorum. Yine arabayı Raptor'a çevirdiğin zaman AT lastik takılabilir. Ama F150'ye çevriliyorsa araç kesinlikle MT lastik taraftarıyım. Şimdi bu araçta 17 jant kullandık. 17 lastik kullandık. 35, 12,5, 17 kullandık. 35 lastik taktık. Yükseltmesini de doğal olarak ona göre yaptık. Yani bir 13 santim kadar yükseltme var araçta. 5 santim kupadan, 6 santim yürüyenden arkaya makas küpelerini taktık konforu bozmaması için. Ve arabanın içinde sen de fark ediyorsundur ki şu anda bir lastik sesi yok.
Evet.
Yani yükseltmeden dolayı bir konfor kaybı da yok. Bence MT lastik çok daha konforlu duruyor arabada ve heybetli gösteriyor. Burada BF lastik kullanılabilir. Tabii ki lastik biraz bütçe işine döndü artık. Yani bütçene göre lastik alıyorsun.
Evet.
Kumho'yu ben gerçekten beğendim. Konforlu lastik. Hankook da kullandık. Daha önce 20 jant takmıştık. Onu da bayağı bir süre kullanmıştık. Hankook da güzel bir lastik. BF bu işin en top seviyesi. Ama genelde BF'ye yakın. Zaten desenleri hemen hemen aynı.
Desenleri aynı, evet.
Kumho'nun da desenleri BF'ye yakın. Ve ben Kumho lastikten çok memnunum. Yani bundan sonra yapacağımız arabalarda, yapacağımız projelerde müşterilerimize de Kumho lastiği öneriyorum açıkçası. Güzel. Tabii şöyle, sen çamurda denedin lastiği ama bu lastikle ben daha çamura girmedim.
Karda da kullanmadım henüz.
Evet, çamur da güzel. Kar da çok iyi değil.
Ama bugün karda kullanacağım ve deneyeceğim.
Ama karda bir deneyeceğiz, evet.
Gerçekten onu merak ediyorum.
Bu lastikleri biz kaça almıştık? Bize maliyeti ne kadardı?
Bu lastiğin bize maliyeti 15.000 lira.
15.000 lira.
15.000 liraya 4 tane 35 Kumho lastik alabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Hani son zamanlarda fiyatlar çok sık değişiyor. Tedarik edilmesi zorlaşmaya başladı açıkçası. Ama bulunuyor yani bir şekilde. Lastikte benim tercihim sıfır almak. Tabii çıkma lastik de alınabiliyor ama sıfır almayı tercih ediyorum her zaman. Hemen hemen her arabama da zaten sıfır lastik takıyorum.
Ben lastik konusundan ziyade şu F150 yapım işi, kit nedir, nasıldır? İnsanlar, ben şöyle söyleyeyim, çok fazla insan arıyor beni. Özellikle benim görüştüklerim. Kararsızım, yaptırsam mı, yaptırmasam mı, F150 kit dönüşüm. Şimdi ben her müşteriye şunu söylüyorum. Yani bu tamamen sizin tercihiniz. Siz yaptırmaya karar verdi iseniz ben size bunun hani neden biz ve bize yakın firmalarda yaptırmanızı, bize yakın dediğim yani bu işlerle gerçekten uğraşan, bu işe gerçekten gönül vermiş insanlarla. Şimdi ben bakıyorum Instagram'da falan dolaşıyorum. Yani biz 30 senedir bu ülkede aksesuar imalatı yapıyoruz. Yani bizim tanımadığımız dükkancı yok baktığınız zaman. Yani bizim asıl işimiz oydu. Hala o. Biz toptan ürün satıyoruz yurt içine ve yurt dışına. Şimdi şöyle, bizde şu an Türkiye'de aktif aksesuar sayısı 1000. Ama ben bu F150 kit çıktıktan sonra ya hiç adını duymadığım insanlar F150 kit takmaya ve bunun paylaşımlarını yapmaya başladı. Şimdi bakın, herkes yapabilir bunu. Ama burada en önemli şey boya ve ürünün doğru oturtulması. Yani şu çamurlukları yanlış bir uygulama yaparsanız rüzgar sesi yapacak. Yalıtımların içine koymazsanız rüzgar sesi yapacak. Ona göre mesela ben üst tarafı bile kapattım. Rüzgar girmiyordu ama panjurun orada çok fazla delik olduğu için yan taraftan çamurluğun içine giriyordu. Ve bu da buradan ıslık olarak çıkıyor bir süre sonra.
Evet.
Şimdi oraları da kapattık biz. Yani bir inovasyon yaparken şimdi insanlarda şu var. Yok arkasını şey dolduralım, köpük dolduralım. Yani neden? Ben hep şunu diyorum, neden? Yani bunu neden yapacağız? Yapmayalım. Çünkü zarar verecek. Boyanın ve malzemenin kalitesinden dolayı, plastiğinden dolayı, yani kalitesi demeyeyim de malzemenin muhteviyatından dolayı Bunun arkasının nemli olmaması gerekiyor. Nem tutmaması gerekiyor. Ön çamurlukların içine ne bileyim köpük sıkalım, sağlam tok dursun. Değil. Yani şimdi sizin normal alüminyum saç olan bir çamurluğunuzu da vurduğunuz zaman yamulacak. Bu da yamulacak, kırılacak. Yani sizi nasıl diyeyim, kaza anında herhangi bir darbeye karşı bir şey değişmiyor. Bu sadece biraz daha mukavemetlendirmek ya da mukavemetlendirmemek. Plastik panjur şeyler, çamurluklarda. Yani onu yapalım, bunu yapalım ya, arabanın arkasını komple doldurduğunuz zaman, ürünleri yapıştırdığınız zaman kısa zamanda bir şey olmayacak. Ama iklim değişikliğinde bir yaz bir kış gördüğü zaman emin olun bir süre sonra arkası nemlenmeye başlayacak. Ve burada hava alamayan boya bir süre sonra alttan alttan astarı kabartacak. Şimdi biz 30 senedir otomotivde ana sanayiye ve plazalara ürün boyayıp satıyoruz. Çünkü boya konusu dediğim gibi bizim başka bir boyutta boya konusunda. Yani bununla ilgilenen bizim ekibimiz var. Yani doğru astar, doğru boya. Yoksa yani alıp atarız astar. Astar her yerde var. Tüpte bile var astar. Bana bir kullanıcı gelsin, git vereyim ona ben body kit'i, gidip tüpteki astarı sıkıp üstüne de boya atıp kullanabilir. Ama bu şununla alakalı. Ne kadar kullanacağız bu arabaları? Yani bu aracı ne kadar kullanmak istiyorsunuz? Atıyorum ya ben bunu yaptırdım, en az 1,5-2 sene kullanacağım dediğiniz zaman, yani bu boya şartlarında iki iklim gördükten sonra emin olun atmalar kalkmalar meydana gelecek. Şunu demiyorum, bizim yaptığımız iş o dört dörtlük, hiçbir şekilde atma kalkma olmaz. Hayır, tabii ki de olur. Olur ama biz bunu minimumda tutuyoruz. Atıyorum 1000 araç yapıyorsak bunun bir tanesinde belki buna denk gelebiliriz. Ama bunlara dikkat edilmezse 1000 araçtan en az 500 tane de bunlara denk gelinecek. Şu an piyasadaki F150'ler çok yeni. Şu an iklim görmedi. Benim merakım bu araçların bir yaz bir kış gördükten sonraki plastik parçaların aksam durumları. Ben onu çok merak ediyorum. Şu an yeni, evet yeni boya attığınızda hiçbir şey olmuyor. Ama bir iklim gördü şu an araçlar. Bir ikinci iklimi gördükten sonra tekrardan bir boyalara bir bakalım. Nasıl olacak? Bu plastik parçalar da nasıl duracak? Yani biz bunlarla ilgili gerçekten çalışıyoruz. Yapmak için hiçbir şey yapmıyoruz. Deniyoruz, bakıyoruz. Bu araçta kendi aracımızda bile biz 2 hafta video atamadık. Emin olun bir aydır biz bununla uğraşıyoruz zaten. Ne yapalım, ne edelim, neresine ne yapalım, daha doğru nasıl bir işlem yapalım, ne bileyim bu plastiğin ham maddesine göre bir astar bakalım, buna göre bir uygulama yapalım, sıcak mı yapalım, soğuk mu yapalım, 1000 tane şey düşünüyoruz ve deniyoruz. Biz de hata yapıyoruz ama doğrunun peşine gidiyoruz. Yani doğruyu bulana kadar da müşteri uygulama yapmıyoruz. Şu anda %95 seviyesinde doğruları bulmuş bulunmaktayız.
Bir de bu ara Sefa abi mesela şöyle bir durum var. Çok fazla Müşterilerle görüştüğümüzde bu kitte araba kaza yaparsa ne olacak gibi problemler var. Yani sonuç olarak bunlar yurt dışından kit olarak geliyor. Tek parça olarak gelmediği için. Birçok müşterimizin kafasında da şu soru işareti var. Acaba kaza yaparsak ne olacak? Kit çöp mü olacak? Yoksa yeni kit almak mı zorunda mı kalacağız? Arabayı eskiye mi döndüreceğiz? Yoksa bunun bir yedek parçası olacak mı? Bununla ilgili ben bizi izleyen herkesi bilgilendirmek istedim açıkçası. Sen sürprizini söyler misin bilmiyorum ama
Eray, şimdi şöyle. Biz bu araçların plastik olarak yedek parçalarını zaten temin etmeye çalışıyoruz. Bakın çalışıyoruz. Temin ettik değil. Çalışıyoruz. Ha, büyük ihtimalle olacak. Ama en kötü biz temin edemeden atıyorum bir müşterimiz arabanın sağ çamurluğunu kırdı. Yani şimdi burada şu var, üretiriz ya. <laughs> Hani fiberden üretiriz.
fiberden üretim.
Raptor çamurluğu nasıl yaptık? Aynı şekilde fiberden bunu üretiriz. Yani yine biz müşteriyi mağdur etmeyiz. Çünkü yapabiliriz yani bunu. Biz şunu niye yapmadık? Farlar yok, stoplar yok, panjur yok. Yani panjuru fiberden çıkartmak çok doğru değil. Yapabiliriz ama onda biraz daha fazla arge yapmak lazım. Ama yan çamurluklar, yani farklı model yapılır.
Ya da farklı bir model yapılabilir. Evet.
Ama yan çamurluklar, arka çamurluk, tampon, bunları biz zaten fiberden üretebiliriz. Yani müşterilerin bu konuda içi ferah olsun, onu biz hallederiz. Yani ya arkadaşlar şu yok. Ben bunun burası böyle oldu, ne yapacağım? Bilmiyorum ben. Değil. Yok ya, biliyoruz. Vardır bir çözümü, illaki vardır bir formülü bunun. Yani hiç mi kırılmayacak yani? Bu kırılacak. İllaki bir yere sürteceğiz, dokunacağız, biri gelecek, vuracak, bir şey olacak, kırılacak. Ama biz orada bir şekilde.
Ya da karda bir kaza yapabiliriz.
Yani hatta şimdi kendimiz için fiberden çamurluk yapmak zorunda kalabiliriz.
Ağaca vurabiliriz. Evet. <laughs> Ama bu videoda çamurluğu parçalamayacağız arkadaşlar.
Doğru.
Öyle bir şey beklemesin kimse. <laughs>
Yok, inşallah olmaz öyle bir şey tabii de. Ama yaparız yani, mağdur etmeyiz kimseyi. Bir şekilde hallederiz onları. Bir de arkadaşlar bana gelen sorular arasında muayene. Bu araçlar dönüştükten sonraki muayene süreçleri. Ve F150'ye değil de ne bileyim biz yükseltme yapıyoruz. Başka demir ön korumalar, arkalar falan yapıyoruz. Bunlarla ilgili muayenesel taraflarda neler oluyor, nasıl bu iş ilerliyor TÜV tarafında diye sorular geliyor. Daha önceki videomdaki bu aracı Süleyman'a da buradan selam olsun. Seviyorum onu. Onun aracını biz F150'ye çevirdikten sonra muayeneye soktuk. Ve araç muayeneden geçti. Yalnız F150 kitle ilgili bir problem olmadı. Fakat Şu geldi. Arkadaki muayene demiri 55 santimin üzerinde olmaması gerekiyor. Dümdüz bir muayene demiri ve bu demirin onluk olması gerekiyor. Biz daha önceki muayeneye başka bir Ranger götürmüştük. 50'lik boruyla götürmüştük ama bu onluk demişim, pardon, yüzlük boruyla olması gerekiyor. Yani 10 santim bir boru ve tercihen bunun kare olması gerekiyor. Yuvarlakta da problem çıkartabiliyorlar. Kare bir arka muayene demiri olması gerekiyor. Onun haricinde lastiklerimizin dodiklerden içeride olması gerekiyor. Önlerde ve arkalarda çamurluk paspaslarımızın olması gerekiyor. Onun haricinde araçta park halindeyken yanlarda yanan ve basamaklardaki olan aydınlatmaların iptal edilmesi gerekiyor. Ondan sonra başka aklıma gelen çok da fazla bir şey yok. Aracın zaten üstündeki demir aksamlarla TÜVTÜRK ilgilenmiyor. Biz F150'yi geçirdiğimizde çok baktılar arabaya. Ben de gittim dedim yani hayırdır ne oldu bu kadar, neye bakıyorsunuz? Arabanın resimlerini falan çektiler. Gönderdiler bir yerlere falan. Neyse geldi araç. Biz sadece arka borumuz 50'lik diye kalmıştık. Onu 100'lüğe çevirdik. Geçtik zaten. Muayene kağıdında da var. Dedik hayırdır neye bakıyorsunuz bu kadar? Ya dedi arka stopların şeyi değişmiş, şekli değişmiş de ona bir bakıyoruz. Ya dedim sertifikalı stoplarımız CE belgeli. Bir problem olmaz. Yok zaten bir problem olmadı. Çalıştığı için dedi. Yani bütün şeylerini, görevlerini yerine getirdiği için bir problem yok dediler. Ve bizi geçirdiler. Ama duyduğum kadarıyla bazı yerlerde araç geçemedi falan gibi şeyler olmuş.
Aracın muhteviyatını değiştirici aparatlar takıldı diye geçilemeyen araçlar varmış. Bununla ilgili yazmışlardı bize.
Araç eşkali değişmesi, araç eşkali değişmesi.
Evet, araç eşkali değişmiş gibi. Evet.
Şimdi hangi ilde olduğunu bilmiyorum. Bu sadece bize gelen bir bilgiydi. Şimdi arkadaşlar biz Kocaeli İzmit'te bu uygulamayı yaptık ve bir problem yaşamadık. Başka bir yerde bir problem olur olmaz onu ben bilemiyorum. Ama bilebileceğim şey, eğer ki muayene sırasında herhangi bir problem ortaya çıkarsa ve araç eski haline dönüşmesi gerekirse biz bunu zaten 1,5 günde hani en son çare tekrardan dönüştürebiliyoruz. Ama bu işler zaten oturacak. TÜV buna müsaade edecektir. Çünkü çok fazla oldu. Sonuçta bunun bir ithalatı var. Bu ürün buraya geliyor. Bunların bir vergilendirmesi var. Bunların biz <laughs> vergilerini ödüyoruz. Sonuçta burada bu satılabilir ürün. Yani biz kaçak bir ürün getirip satmıyoruz burada. Her şeyimiz belgeli, evraklı. O yüzden çok bir problem olacağını zannetmiyorum. TÜV'den geçecektir yani. Şu an kimse bundan çok fazla Nasıl diyeyim, korkuya kapılıp yok yaptırmayayım falan değil. Ama benim nacizane tavsiyem, arabanızın muayenesinde bir ay 2 ay varsa yapalım muayenesini, geçsin muayenede, ondan sonra F150'ye dönüştürelim. Bir sene içinde zaten çoğu şey değişmiş olacak. O yüzden de hiçbir problem olmaz.
Raptor'da bununla ilgili hiç problem yaşamadık.
Raptor'la ilgili hiç problem yok.
Aynen. Yani aslında onda da Mustang far takabiliyoruz.
Raptor'da hiçbir en ufak bir sıkıntı yok. Çok Raptor geçirdik. Tabii tabii tabii.
Farklı stoplar takabiliyoruz.
Tabii. Onda hiçbir problem yok.
LED'li stoplar takıyoruz. Hiçbir problem yok.
Evet.
Bence burada ben açıkçası bize yazan ve o kalan aracın da setinin, yani F150 kitinin CE belgeli olup olmadığını kontrol etmelerini istemiştim aslında. Yani aldıkları firmadan CE belgesi var mı yok mu? Bunu kontrol etmeleri gerektiğini söylemiştim.
Evet. Olabilir.
Belki CE belgesi olmadığı için ondan dolayı da kalmış olabilir diye düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Tabii daha sonra tekrar görüşmedik arkadaşlar ama bu tarz şeyler de var arkadaşlar.
Olabilir. Yani durumlar böyle. Onun haricinde Ford Ranger'da konuşabileceğimiz neler var? Ben 4x4 araçta kullandım. 4x2 araçta kullandım. Şehirde zerre fark yok. Zaten şehirde kimse arabayı 4x4'te kullanmıyor. 4x2'de kullanıyor. Çok fazla kara girerim derseniz, kar diyorum özellikle. 4x2 biraz daha zayıf kalıyor. Tabii ki normal bir araca göre çok daha fazla yol kat ediyor ama yani bir 4x4 gibi de gitmiyor. Ama yazın arazide, çamurda falan 4x2 hiçbir problem yaratmıyor. Zaten bir süre sonra emin olun bizim zaten bundan sonraki projemiz arabayı yükseltmek değil, daha çok şehre uygun, hiç yükseltme yapmadan büyük lastik ve jant kullanarak bir araç yapacağız. Bir süre sonra emin olun herkes şimdi dağa çıktık ama şimdi dağdan geri ineceğiz. Yani bu araçlar inecek. Çünkü niye? Şimdi 4x4 araçla 4x2 bir aracın maliyeti çok farklı. Yani eğer F150 dönüşüm yapılacaksa gidip de tabii bu tamamen insan, yani kişinin bütçesine bağlı. Gidip 2020 model, 21 model bir araç almaya çok fazla gerek yok. Görüntüler aynı çünkü. Bu araba 2015 model. İçine bakıyorum. Bir tek bu kokpitte bir değişiklik var. Evet, yeni kasanınki çok güzel. Wildtrak konuşmuyorum. O ayrı bir şey zaten. Bilmiyorum ama çok fazla öyle ne kullanımında ne de arabanın aerodinamiğinde bir şey değişmiyor. Yani farklı değil. Aynı şeyler hemen hemen. Yani gidip 2020 model bir araç alana kadar mesela biz bu aracı 4x2 F150 oldu. Bu aracın aynısını 800-900 bin liralık bir aracı da yapabiliyorsunuz. 250 bin liralık bir aracı da yapabiliyorsunuz. Yani hatta ben diyorum şu an yaptığımız bu araç En ucuz F150'lerden bir tanesidir dönüşüm olarak yaptığımız.
Evet, ve en teknolojik F150.
Çünkü araba. Evet, en teknolojik.
Yani en teknolojik olduğunu iddia ediyoruz burada.
Evet, kesinlikle.
Çünkü ekranda göreceğiniz gibi yeni bir uygulamamız var.
Şöyle göstereyim.
Bütün ışıklarımızı, arabaya ait olan bütün ışıkları yakabiliyoruz.
Buradan bütün her şeyimizi yakabiliyoruz. Şöyle, şöyle. Çok tatlı ya. Gerçekten. Sonra da tabii insanların bu işleri biz şehirde yapmıyoruz tabii. Arazide yapıyoruz. Çünkü gerçekten göz alıyorlar. Karşıdaki insanın gözünü yormaya gerek yok. Bu ürünün zaten detaylarını daha önceki videomuzda paylaşmıştık. Onu da bu tarafa koydum. Buradan izleyebilirsiniz. Şimdi biz bildiğimiz kadarıyla bu araç sohbetlerini yapmaya çalışacağız. Yalnız her şeyi %100 biliyor olamayız. Bildiğini iddia eden de bence yalan söylüyordur. Kimse, her kullanıcıya göre değişir. Lastik bana göre AT çok iyidir. Mesela Eray'a göre MT. Burada bir itilafta kaldık. MT. Ben AT diyorum. Ne bileyim. Ben daha alçak araba seviyorum. Eray ya da X kişi daha yüksek araba seviyor. Yani bizi arayıp da 20 santim yükseltebilir miyiz diyenler oluyor. Ya yükseltiriz tabii ama burada önemli olan bu araçla ne yapacak? Ne yapacağız? Yani bu aracı aldık, ne yapacağız bu araçla biz? Yani bu araçtan beklentimiz bizim ne? 20 santim aracı yükseltiyor olmamız, 30 santim yükseltiyor olmamız, ya zaten arabanın kupa yükseliyor. O kadar yani 20 santimlere gittiğin zaman kupa yükseliyor. Diferansiyel yeri aynı. Yani diferansiyellerin yükseklikleri aynı kalacak. Yani istersen 50 santim yükselt. Yani yükseltelim de ne yapacağız bu arabayla? Biz ne hedefimiz var? Nereye gireceğiz? Nereye çıkacağız? Yani kullanıcılar bunu kendilerince iyice bir analiz etsinler. F150 kit. Çok fazla ben araziye, çamura giriyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Kırılmaz etmez, bir şey olmaz. Ondan yana problem yok. Ama yani onu daha farklı araziye göre dönüştürmek daha uygun. Raptor mesela bence o iş için daha uygun bir araç. Raptor dönüşüm mesela daha uygun.
Mesela alçak araba diyorsun ya abi. Hani bundan sonra alçaltalım arabayı gibi bir şey söylüyorsun ya.
Hı hı.
Ben mesela onun Raptor'da daha çok yakışacağını düşünüyorum.
Bir MYS yapmıştık ya, o çok güzel olmuştu mesela Raptor'da.
Evet. Murat abiye de buradan selamlar.
Aynen. Murat abinin arabası çok güzel olmuştu.
Evet, çok güzel bir araç olmuştu o. Ben Raptor'da daha çok yakıştığını düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani şöyle, yurt dışında incelediğimiz orijinal F150'lerde, orijinal jant lastik ebatında F150'ler de çok tatlı duruyor araba ama Raptor'da ince yanak lastik, 20 jant, hiç yükseltilmemiş, hatta biraz da yere basılmış bir
Evet, daha şık durabilir.
Raptor çok da güzel olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük sohbetlerimiz bunlar. Varsa farklı fikirleriniz, şunu konuşun, bunu merak ediyoruz. Bilmesek de araştırırız, öğreniriz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce size yardımcı olmaya çalışırız. Aklınıza takılan şeyler varsa, bizim yanlışımız varsa tabii ki de biz yanlış biliyor olabiliriz. Dediğim gibi doğru ve yanlış kişiye göre değişiyor. Ama bir de evrensel doğrular var. Yani kesinlikle bu böyledir olan doğrular var. Bunlarda bir yanlışımız varsa lütfen bizimle iletişime geçin. Alt tarafta yorum kısmına yazın. Biz de tekrardan yanlış bir cümle kurduysak, yanlış bir bilgi verdiysek özrümüzü dileyelim ve tekrardan işin doğrusunu, daha doğrusunu öğrenip size aktaralım. Bugünlük araç sohbetlerimizden bu kadar. Eray'a çok teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Ne demek canım, ne demek.
Bugünü bana ayırdığın için.
Şimdilik hoşça kalın. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere.